2020 Eylül ayında örtü altı sebze yetiştiriciliği alanında eğitimlere başladık. Projemizin iki ana hedefi bulunuyor. Proje kapsamında Mersin'deki yerel ve farklı uyruklardaki yararlanıcılarımıza eğitim verip istihdam alanı yaratarak örtü altı sebze yetiştiriciliği alanında kalifiye hale gelmelerini hedefliyoruz.
Bir diğer hedefimiz ise projeden elde edilen geliri Kızılay bünyesindeki diğer insani yardım projelerinde kullanmak. Böylelikle faydadan fayda sağlayacağız.
Örtü altı sebze yetiştiriciliği projemiz kapsamında yararlanıcılarımıza örtü altı sebze yetiştiriciliği teorik eğitimleri verilip pratikte uygulamaya aldık. Kurs boyunca toprak solarizasyonu, fide dikimi, sulama sistemlerinin kullanımı, budama, hasat, gübreleme ve zararlılara karşı mücadele teknikleriyle ilgili teorik ve pratik bilgiler verildi.
Eğitimlerini başarıyla tamamlayan yararlanıcılarımız bu alanda başka seralarda aktif olarak iş gücüne katılım sağlayabilecek hale geldiler.
معكم المهندسة الزراعية علا من مدينة بانياس. أتيحت لي فرصة هنا للتقدم وتعلم المعلومات النظرية التي تلقيتها من خلال جامعتي في سوريا، وسأساهم في الأنشطة الزراعية الأخرى أيضا من خلال الخبرة التي اكتسبتها هنا في هذا التدريب. وأشكر الاتحاد الأوروبي والهلال الأحمر على إتاحة هذه الفرصة لنا.
Akdeniz Üniversitesi Organik Tarım öğrencisiyim. Türk Kızılay'ı Mersin Toplum Merkezi'nin başlatmış olduğu örtü altı sebze yetiştiriciliği kursuna başvurdum ve bu eğitimi almaya hak kazandım. Bu eğitim ile hem teoride öğrendiklerimi pratikte geliştiriyorum, hem de üniversite eğitimim sonrasında istihdam edilmemde katkı sağlayacağını düşündüğüm tecrübeler ediniyorum. Bu tarz projeler ile kendimizi geliştirmemizi sağlayan Türk Kızılay ve Avrupa Birliği'ne teşekkür ediyorum.